Of. Abi karnım çok kötü ya.
Herif şakası falan mı yapıyorsun ya?
Of. Abi ambulans çağır.
Bunu da kedi yaptı değil mi?
Abi kediler bana mı suç atıyor abi?
Ama senin yaptığın terbiyesizlik ama ya.
Bana mı suç atıyor? Ama siz de bana suç atıyorsunuz.
E tamam biraz o tarafa kay o zaman, orada ne yapıyorsan yap ya.
İyi de bana suç atıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz yemin ederim abi ya.
Şimdi az önce yaptığında kedi mi yaptı?
Ya kedi belki kedi yapmıştır. Abi hiç ne bileyim belki bugün kuru fasulye yemişsinizdir.
Ama en azından senin gibi insan yanında yapmıyoruz ya. Hadi bir kere insan yanında. Götten o kadar gaz çıkarma 2 saattir burada. Ha, osurduğunu bile kedinin üzerine atan bir varlık yani, ben anlamadım.
Abi sen demedin mi kedi yaptı diye? Ben mi dedim?
Lan az önce yanına oturanın üzerine attım, ben yapmadım dedin. Gene osurdun, kedinin üzerine attın.
Siz ama siz dediniz kedi yaptı diye.
Onu da kedi mi yaptı dedim ben sana.
Tamam abi ya.
Onu anladık yani, göt göt değil de.
Oğlum gel işte. Biri mi oturdu yaptı gitti?
Yoksa dedim şurada bir şey kadınlar kalkıyor, onlar gitti, onlardan mı öyle bir ses geldi?
Onlarda mı? Ben dedim herhalde siz mideyi bozdunuz falan.
Yok canım, ne alaka?
Kedidir kedi ya. Mideyi biraz bozdum da. Kusura bakma. Abi arkadaşı bekliyorum. Beni bulup bulacak burada. Kokmaz ya, benim hiç kokmuyor.
Hayırdır? İyi değil erkek.
How are you? Aa, çok küfürlü konuştun, olmadı ama.
Lanet olsun, çok tatlıyım ya.
Pardon, bir fotoğraf çekebilir misiniz kardeşim? Ekrana bastınız mı çeker? Bir dakika dur. Bebek düştü.
Abi, abi ne olur abi lütfen yapma. Abi.
Alo. Efendim. Efendim. Şerefsiz.
Paran düştü kaçıyor bak orada.
200 lira mı? Başlar abi ya. Ne uğraşacağım be. Ya şimdi öldürür vurur murur. Boş ver abi, uğraşmaya gerek yok. Efendim. Tamam.
Alo. Ha? Efendim. Gelin. Bir saniye. Kim abi ya?
Şu kaçıyor bak çocuk.
İlerideki mi? Eyvallah abi, teşekkürler. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye abi, bir saniye. Bir saniye.
Dokundurabilirsiniz. Beni elle. Abi beni elle.
Dokundurabilirsiniz.
Dokunmaktan bir şey olmaz.
Dokundurabilirsiniz.
Yaşamak lazım güzel kardeşim.
Ben elle.
Sen nerelisin?
Aslında Bursalıyım. Kentaştis. Bursalıyım, her yerde Kentaştis. Oh shit. Kızlar bu ne hal böyle ya? Ayakkabılar hiç olmamış. Çok hiç yakışmamış ya. Kot pantolonun altına bu ayakkabı gitmez ki. Bence yakışmamış yani. Bir de çakma Nike herhalde.
Bunlar çakma Nike.
Orijinal. Çakmaya benziyor ama.
Bakabilirsin.
Sosyete pazarından aldın herhalde.
Bakabilirsin istiyorsan.
Bakayım, göster.
Bak burada.
Tamam işte aynısını çakmasını yapıyorlar işte.
Buradan alınmadı zaten.
Nereden alındın? Amerika'dan mı getirdin? İsviçre'de. İthal mi?
Senin başka gücüne
Yok, içimden geldi, söylemek istedim.
Uyarayım ben.
Tuvalette mi takılmış ya? Yardım etsene. Bu ne ya? Bok mu bu? Bok mu ki bu? Koklasana bir, bok mu?
Yok abi.
Orada ne var? Saat kaç ya bu?
Lan senin arkandaki kuyruk ne oğlum böyle?
Bu ne ya? Bu ne abi?
Allah'ım çikolata mı bok mu lan?
Bir koklasana abi ya bunu.
Ne koklayacağım bana koklat.
Diyeyim, ne zamandan beri sizi izliyorum.
İzliyorum ama siz bana hiç aldırış bile etmiyorsunuz.
Kızmaz değil mi ya?
Niye kızsın?
Değil mi? Gezeyim. Merhaba.
Merhaba.
Ne zamandan beri sizi takip ediyorum da burada bir konuşmak nasip olmadı.
Sen kimsin ya?
Konuşabilir miyiz? Yani tanışabilir miyiz?
Şaka mı yapıyorsun sen? Manyak mıdır nedir? Gerizekalı.
Oha. Abi ne yaptın ya? Tokat attı, görmedin mi?
Attırmasaydın sen de kardeşim ya.
Abi senin yüzünden tokat yedim milletin içinde ya.
Niye olsun, daha iyi başlangıç olur.
Öyle başlangıç mı olur abi, tokat attı ya.
Ne diyor?
Abi yanlış taktik veriyorsun.
Niye ya?
Herhalde gençliğinde hiç kız ayarlayamamışsın.
Kim? O, Doğru ya.
Sen.
Nasıl taktik?
Senin verdiğin taktiği yaptım abi, tokat yedim.
Ama demek ki kabul etmiyor. Demek ki
Dayı nasıl taktik veriyorsun ya?
Başka bir şey ya.
Sen misin lan Kardeşimize laf ediyorsun? Otur bakayım şuraya. Otur bakayım. Yere otur, yere. Yere otur.
Ne oldu? Anlamadım.
Sen bizim kız kardeşimize laf mı ettin? Bu mu etti? Ne dedi? Sen geçen gün de etmedin mi oğlum?
Bırak abi, bırak.
Babamla konuşun bir.
Yok sen gel bakayım buraya.
Gel gel. Babamla konuşun ya. Baba bir şey desene.
La gel otur. Haydi.
Seni yazacak, yazık seni. Sen göreceksin. Sen burada bekle koçum. Bekle burada. Sen burada bekle.
Oldu topla gel. Nasıl adamsın oğlum lan? Bir öyle diyorsun, bir öyle diyorsun lan. Her tarafa dönüyor. Nasıl ne zaman babam oldum lan?
Abi dövsünler mi beni?
Dövdürtmeyiz ayrı mesele. Ondan sonra çıkıyor, ne hiç tanımadığım bir adam, bu adam benim babam.
Baba koru beni.
Bir şey söyleyeceğim de ben size. Şu karşıdaki beyaz çocuk var ya. Ben ondan 6 aydır hoşlanıyorum da. Yani ne yapmam gerekir sizce? Konuş. Bakar mısın? Ben 6 aydır seni takip ediyorum da. 6 aydır seni takip ediyorum. Senden çok hoşlanıyorum. Acaba konuşabilir miyiz?
Ne diyorsun ya?
Ya işte seni buralarda görüyordum. 6 ay oldu. Konuşmak istiyorum.
Salak mısın? Ne diyorsun sen ya?
Niye öyle diyorsun ya? Neden öyle söylüyorsun?
Git.
Niye sırnaşıyorsun kızım kardeşimize? Niye sırnaşıyorsun kardeşimize? Oluyor mu? Ayıp ya.
Nereden buluyorsun ya?
Ne diye? Sen benim kardeşime nasıl güzel kardeşime yaparsın ya?
Hayır,
sevgilim var dediğim halde.
Bayan var, farkındasınız.
Ama çok enteresan.
Siz mi akıl verdiniz? Siz mi akıl verdiniz ona?
Ama çok enteresan. Kardeşimiz ama nasıl böyle sulanıyor ki?
mısınız?
Hayır, tanımıyorum.
Nasıl? Sen söylemedin mi bana az önce söyle diye?
Ama
Lanet olsun, boğaya nasıl gidebilirim acaba? Aman tanrım, biriniz cevap verin, ben boğaya gitmek istiyorum. Lanet olsun, benim sesim böyle, neden dalga geçiyorsunuz he?
Güzel numara.
Numara yapmıyorum. Acilen James'i bulmam lazım. Biriniz bana lanet olası boğayı tarif edecek mi?
Hayır.
Neden acaba?
Bence de. Bence de.
Kolay gelsin. Biz vapurcunu alacağız, iki tane vapurcunu alacağız. Ama bu kadar para var, hani nasıl olur bilmiyoruz ama.
Yalnız içinde soğan olmasın.
Sayalım.
Ben sanmıyorum 19 lira çıkacağını ama.
Üstüne olmadı tamamlarız, dışarı gideriz. 5 dakikada.
O kadar yok burada. Yok mu abi yani?
Orada 3-4 lira var abi, orada para yok.
4 liraya olmaz mı abi?
İçine sadece şey koysak, domates, peynir, domates falan koymasak.
Patates almasak, kola almasak.
O şekilde yardımcı olamıyoruz abi.
Köfte.
Tavuk almasak ya ekmek mi? Ekmek de mi olmuyor abi? Ekmek.
Yarısını koysak köftenin.
O şekilde bir sistem yok yani abi.
Tavuksuz yok mu? Tavuksuz ekmek, sandviç. Yani sadece sandviç yok mu?
Yok abi.
Ama abi çok ayıp ettin abi. Biz dilenci değiliz abi. Biz buraya yemek almaya geldik ama Allah razı olsun. Seni seviyoruz abi. Allah razı olsun. Kardeşim biz ne yapalım böyle? Gidelim. Gidelim gidelim buradan. Bize para verin. Oğluma para verin. Para verin oğlum. 5 kuruş. 5 kuruş verin.
Boş geçmeyelim. Az çok demeyelim. Git oraya. Allah rızası için.
Allah rızası için oğluma 5 kuruş verin.
Ekmek parası.
5 kuruş 10 kuruş fark etmez abi, Allah rızası için. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum, bugün de aç kalacağız. Bugün de aç kalacağız. Bugün de aç kalacağız.
Allah razı olsun abi. Para verdi para. Bravo.
Pardon, çakmağınız var mıydı acaba? Pardon, çakmağınız var mıydı? Ateş. Şunu da bir tutar mısınız?
Ne oluyor burada?
Ne oluyor?
O ne?
Seni bekliyorum.
Çiçek ne? Bakayım.
Şey anlamayın, çakmak istediler.
Çiçek.
Yok, çiçek elindeydi. Şunu tutar mısın?
Yeni sevgilim Muhsin. Yeni sevgilim.
Ne?
Yeni sevgilim Muhsin. Beğenemedin mi?
Ha, beni bir saat beklettim diye hemen yeni sevgilim yaptı.
1 saat 45 dakika beklettin beni burada.
Kardeşim yanlış anlama yani. Geldi, ben burada oturuyorum tek başıma.
Ya Yarım saat beklettim diye hangi ara muhabbet ettiniz ya?
çakmak istedi. Ha? Lütfen yalan söyleme. Ya gençler. Gel lan, diğerlerden soralım.
gel, Yok, Ya gelir misin?
gel. Yok. Ben bir Yok yani arkadaşlar.
gel buraya otur, gel. Gel yerine otur.
Bir söyleyin ya, bunlar ne yapıyor bana?
Ya gel yerine otur. Boş yapma, buraya geç otur. Ne oluyor burada?
Bir şey olmuyor.
Ha, hoş geldin.
Karışma.
Otur buraya.
Kardeşim bir plan düzenliyorsunuz, abim polis yakın yani. Eğer bir plan düzenliyorsanız abim polis yakın yani. Eğer plan düzenliyorsanız abim polis, bak söyleyeyim başınız belaya girer.
Ya benim abim de savcı.
Şimdi benden uzaklaşın.
Selamünaleyküm kardeşim. 2 dakika telefonda kullanabilir miyim acaba ya? Benim kontörüm bitti. Alo.
Uyuşturucu taramasına Dur.
Bir dakika kardeşim.
Kimlik, polisiz biz. Uyuşturucu taramasına takıldın. Demin telefona görüşme olmuş.
Tamam abi de bu arkadaş aradı ya. Bak şimdi verdi telefonu.
Abi benim haberim yok.
Vallahi ben telefon karşısında mı?
Kardeşim. Söylesene lan adama. Ben yoldan. Aa, şaka, kamera şakası.
Şaka şaka.
Kamera şakası lan.
Abi giden aradı ben Abi vallahi ben Abi ben aramadım diyorum ya.
Otur otur kardeşim, otur. Otur.
Ya abi.
Sen anlayacağım şimdi kardeşim. Anlayacağım ben seni.
Allah Allah.
Uyuşturucu operasyonu 10 sene falan yersin muhtemelen, 10 sene.
Abi ne 10 senesi?
Otur otur kardeşim.
Ya abi ya bırak Allah aşkına ya.
Oturur musun şuraya? Otur bakayım şuraya sen.
Abi ben yapmadım ki.
Otur. Tamam otur sen bakayım sen. Ne yapıyorsun lan?
Hop, önüne baksana kardeş.
Ne diyorsun oğlum sen?
Artist artist konuşma lan.
Ne diyorsun lan? Deminden beri gelip vuruyorsun zaten.
Artist artist konuşma lan milletin içinde.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan?
Artist artist konuşma lan milletin içinde.
Ne diyorsun?
Çek elini çek.
Oğlum bak benim asabımı bozma ha.
Oğlum sen kimsin lan?
Hadi lan, hadi gel.
Kimsin?
Hadi gel. Hadi gel.
Kimsin oğlum?
Hadi. Hadi.
Kimsin lan?
Hadi gel. Hadi.
Geleyim.
Hadi gel.
Gel lan.
Hadi. Hadi.
Gel.
Aman tanrım, bu simitler ne kadar?
1.25.
Oh, lanet olsun. Lanet olsun, bu simitler ne zaman ucuzlayacak acaba? Her seferinde çok pahalı. Aman tanrım, neden gülüyorsunuz? Benim acilen simit almam gerekiyor. Beni Alfredo orada bekliyor. Beyefendi neden gülüyorsunuz?
Gülmeyeyim mi?
Komik bir şey mi söylüyorum?
08.
Aman tanrım, lanet olsun, yapmayın, bana saldırmayın. Yapmayın. Tanıdınız mı beni?
Yok.
Neden gözlüğümü çıkardınız?
Bilmem. Belki tanıdıksın diye. Evet, buyurun.
Neden bana söylemiyorsunuz?
Neyi söylemiyorum?
Ne zaman ucuzlayacak bunlar?
Sen bilirsin, daha iyi bilirsin.
Ben bir keresinde mafyadan kaçarken bu simitlerden yemiştim. O zaman çok ucuzdu.
Ha.
O zaman tadını çok seviyordum.
Şimdi?
Şimdi güzel değil.
Neden?
Çünkü canı cehenneme.
İyi iyi.
Aman tanrım, lanet olsun, otobüs yok. Aman tanrım, hemen yetişmem gerekiyor. Lanet olası otobüs nereye gitti? Canın cehenneme. Alo, Alfredo neredesin? Lanet olası canı cehenneme otobüs burada yok. Anlıyor musun beni? Kapa çeneni aşağılık herif.
Mesela bak. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Sen bana bırak. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Demiş bu ne amına koyayım.
Pardon, zıbını unutmaya nasıl giderim?
Nereye?
Hızlı Erenköy. Hızlı Erenköy.
Simidine, simidine, simidine bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım. Simidine, simidine, simidine bandım. Bedava mı sandın, para ver. Sizce biz mi yeni yıla gireriz?
Cezaevinden köpekler ne yaptı sana?
Ho ho ho!
Buse gerçek.
Buse değil o. Ho ho ho! Sizce biz mi yeni yıla gireriz? Yeni yıl mı bize girer? Bonzai monzai kafalar bombay. Ho ho ho! Ho ho ho!
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Bundan tam 27 bin yıl önce Avrupa'da ve Asya'da sıcaklık hızla düşmeye başlamış, yüzlerce metre yüksekliğinde buzul dağları oluşmuş ve buz çağı gelmiş.